Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte Belurat Gaol map'ta da yerini göstereyim. İşte Belurat mağarasını birlikte geçeceğiz. Ee, oyunun D L C işte artırma kısmındadır. En başlardadır. Gelişte işte en baştan geldiğinizde bir gölün kenarında bu Belurat mağarasını bulabilirsiniz. Bugün ben oynayacağım işte set Rakshasa seti, White Mask, beyaz maske ve çifte siz söyleyin ismini, e, River Bloods işte katanalarıyla oynayacağız. Neyse, ışınlanma yerimizi, ocağımızı aktif edelim ve başlayalım. Açıkçası silip süpüreceğim, ne var ne yok hepsini almaya çalışacağım. Ee, yeni on, oynayanlar için rehber, ee, diğerleri için artık oynayıp sen nereden çıktın arkadaş, kardeş. <laughs> Tamam, bunu keselim. Ha, yeni oynayanlar için rehber, artık oynayıp geçenler için de şey olur, işte hatırlatma olur. E belki neyse unutmuşlar ya bilmiyorum, neyse böyle bir şeyler, işte hatırlatma olur. Başlayalım arkadaş. Tamam, burada hiçbir şey yok. Gidelim ilerilere doğru. Ee, bakalım ilerilerde ne var. Buranın bir tane böyle küçük, e, küçük yerli boss'u var. Açıkçası burada o kadar da böyle rehber e, olacak bir video değil. Nasıl söyleyeyim, işte anlaşılmaz. Abi ben ne yapayım, buranı geçemiyorum, bulamadım diye bir şey yok. Ee, sadece biraz karma karış yerdir. Ee, büyük mağaradır. O kadar yani. Ee, önemli ne var burada item falan alabileceğimiz? Bana kalırsa önemli, yani oyunun şeyini değişecek. Yani önemli item ya tılsım işte bir şey, silah milah, o kadar bir şey yoktur. Ama oyunu oynuyoruz. İşte sonuna kadar hepsini oyunun, yani oyundan alabileceğimiz her şeyi alalım. O kadarını söyleyeyim. Tamam, bunları da hallettik arkadaşlar. Burası geçilmez bir duvar. Ee, şimdi bizim aşağı düşmemiz gerek. Bakayım bir buralarda ne var ne yok. Tamam, devam edelim. Ee, aşağı düşüp bu şeylerin, küplerin üzerinden işte aşağıya doğru düşmemiz gerek. Bir dakika abi, buraya gitmeden önce bir buranı da kontrol edelim. Öyle gidelim ki unuttuğumuz falan hiçbir şey olmasın. Buranı da bir kontrol edelim. Tamam, hiçbir şey yok.
Ya öldü ha. <laughs> Tamam. Ee, canımızı da dolduralım. Ee, düşelim aşağıya doğru. Arkadaşlar bir de yarın e, çok güzel bir e, şey paylaşacağım. Build paylaşacağım. E, Spinning Gravity Build'i böyle adlandırdım ismini. Ee, yani sizi de izle, hem izlemenizi, yani bu videonu paylaştıktan bir gün sonra paylaşacağım onu. Ee, size de tavsiye ederim e, o build'i. Hangi boss sizi rahatsız ediyorsa, la oğlum yeter artık dediyseniz o build'i kullanarak o, o boss'un anasını ağlatabilirsiniz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama o build'i yapabilmeniz için şey D L C'de olmanız gerek. Çünkü işte build'in e, itemlerinin ya da eşyalarının build için lazım olan e, bazı şeyleri D L C kısmında alabileceğiz yalnızca. Böyle. Neyse geldik buraya. E, mağaranın önemli kısmına. Şimdi arkadaşlar buradan bizim aşağı düşmemiz gerek. Buradan bunları halledelim. Düşeriz öyle. Bakalım burada ne var ne yok. Kapı falan yok. Mu bir saniye burada bakayım abi. Ha tamam. Buranı da şey yapalım, öyle gidelim. Bu ne? Hiçbir şey. Run işte. Gel kardeşim gel, seni de keseceğiz gel. Merak etme, sen de öleceksin. <laughs> Tamam hallettik. Bir saniye buralara da bir çıkalım bakalım. Belki bir şeyler vardır. Yok. Ya, yok hiçbir şey yok. Tamam abi gidelim. Aşağıya düşelim. Tamam, buradan düşerken biraz dikkatli olun. Ee, atlamanıza falan gerek yok. Böyle sadece ileriye doğru gidin. Düşün. Ya atlarsanız daha ileriye atar sizi. Sadece burada da bir böyle yuvarlanın. Evet, tamam, bu kadar basit. Bunu da aldık. Tamam, buradan da bir tane yuvarla atlayalım. Tamam, yuvarlanmayalım. Tamam, buradan da düştük. Buradan da düşeceğiz aşağıya. Burada da bir tane yaratık bizi bekliyor. O <laughs> üstüne düştük ha. <laughs> Tamam, bunu da hallettik. Tamam, bitti bu kadar. Ha arkadaşlar buraları da şimdi bir güzelce kontrol edelim. Bakalım ne var ne yok. Ee, abi bir de şey, bu oyunda ben bir, bir birkaç sefer oyunu tamamladım da işte bu oyun N G bende beş midir, dört müdür, altı mıdır artık hatırlamıyorum. Bu oyunda şey yapmışım. Ee, Ne kadar mağara var, build var, işte bilmem ne var ne yok, hepsine dair video yapacağım. Ee, YouTube'da video arşiv olsun. Ee, kim ki zorlanıyor, bir şeyler yapıyor, elinin altında video materyal olsun. Rahatça kullansın. Herkese de, vatana, millete, herkese de hayırlı uğurlu olsun. Tamam arkadaş, bunu da keselim. Çünkü Türkçe Elden Ring oyunu hakkında Türkçe abi video açıkçası çok az. Ya neden? Rusça bol, bilmem İngilizce bol, ne kadar istersen var. Abi bu Türkçe yok desek Allah bizi taş yapar da, ama çok az ya. Vallahi az. Ben yapacağım abi, hepsini yapacağım. Hepsini yapacağım. Tamam, bunu da hallettik. Kusura bakmayın, arada e, biraz başka konulara geçiyorum. Derdimi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam arkadaş, bunu da hallettik. Sen de patla zıpla, ne yapacaksansa yap. Seni de keselim. Kurtulalım artık. Tamam, bunu da hallettik. Abi açıkçası bu boss ne veriyordu unutmuşum, hatırlamıyorum. Ama zaten sonda belli olacak ne verdiği. Bir de bura dağılacak, bizi aşağı atacak. İleriye atlamanın da başka yolu yok. Hiçbir yolu yok abi. Tamam, buranın da... Burada da abi bu küplerin üzerinde orada bir şeyler parlıyor. Bak hiç uğraşmayın abi onlarla. Hiç uğraşmayın. Direkt e, dalın gidin. E, çünkü hep ben biliyorum da bu Elden Ring'de o, öyle parlayan şeylerin hiçbiri anlamlı bir şey yoktur yani. O yüzden buranı direkt geçeceğiz. Hiç uğraştırmayın kendinizi. Buranı direkt geçtik. Geldik. Ha. Artık boss'a, yerli boss'a yaklaşıyoruz. Burada da yaratıkların hepsini keselim. Bu da yaratık olması gerek. Evet. Bunu da kestik. Sen de öl. <laughs> Alalım bak bu ne. Bak böyle şeyler abi. Bilmem stone çıkar. Bilmem ne, ne çıkar. Abi ben stone'u ne yapayım? Ben stone'u zaten parasıyla alabiliyorum da. O yüzden diyorum uğraşmayın. Yani parıltı marıltı gördüğünüzde hiç uğraştırmayın kendinizi. Ee, tamam, buradan da bir bakalım aşağıya. Gidiş geliş hiçbir şey yok. Hayat puanımızı da doldurduk. Atlayalım buraya. Abi bir dakika durun ya. Bunları, bunlar yaman çok oldu burada. Tam o bak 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 geldiler. Dur sizi, sizi şimdi bak ben toplu keseceğim. Tamam, bunları da hallettik. Bu arkadaşı da bir doğduğuna pişman edelim. Ve devam edelim gitsin. Tamam arkadaşlar, geldik. Artık boss'un olan yere geldik.
Mana falan hepsini halledelim. Can, mana bilmem neyi. Oo, düşmüştüm ha. <laughs> Ha arkadaşlar, geldik yerli boss'a. Şimdi bufflarımızı falan da alalım. İşte Golden Vow, işte e, Flame, Greet Me, Strange falan hepsini aldık. Unuttum da Flame neydi ya? Doğru mu söyledim? Neyse bu boss'u da bak neredeyse tek atacağız. Nereye gittin lan sen? Tamam, gel buraya kardeş. Seni de keseceğiz. Tamam, bunu da hallettik. Bakalım ne verecek bu? Vallahi hatırlamıyorum ha. Ha, bu şey verdi. İşte ruh verdi bize, yardımcı. Yararlı mıdır bilmiyorum. Ben ruh kullanmıyorum. Yardımcı hiç kullanmıyorum. Sevmiyorum. O yüzden. Herkese iyi günler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ve umarım video sizin yararınızda olmuştur. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın.